Kıyamet gününde Rabbimiz cehennemden bir kulunu çıkarttırır, huzuruna alır. Kulum cehenneme atıldın. Bir şikayetin var mı? Bir haksızlık gibi bir iddian var mı? Kul der ki yok ya Rabbi. Ben ettim ben buldum. Sahih Müslim nakleder. Ben ettim ben buldum. Yaptıklarımın cezasını görüyorum orada. Peki der zebani meleklerine, alın götürün. Melekler onu derdest ederler. Alırlar böyle. Yüzüstü tekrar götürüyorlarken dönüp dönüp arkasına bakar. Haşa, Rabbimiz mekandan münezzehtir. Biz anlayalım diye somutlaştırıyor. Şekilden münezzehtir. Kul dönüp dönüp bakar, dönüp dönüp bakar. Rabbimiz der durun bakalım durun. Kulum neden dönüp dönüp bakıyorsun? Ya Rabbi der, ben ettim biliyorum. Yaptıklarımın da cezasını çekiyorum ama ben senin hakkında böyle zanda değildim. Ben yaptım ama senin affedeceğin zannı bende çok fazla var. Hele hele beni cehennemden bir kere çıkarttın, bir daha beni girdirmezsin diye zan besliyordum ben sana. Ümit besliyordum ya Rabbi der. Rabbimiz der ki peki o zaman madem benden bu kadar ümit var, bana bu kadar hüsnü zan besliyor, götürün onu cennete. Hazreti Peygamber anlatıyor hocam. Hocam çocuklarımıza bunu öğretelim, ne olursunuz öğretelim. Dışarısı günah batağı. Bu günahlar içerisinde temiz kalmaları mümkün değil. Evladım olur, kul, beşer yanlış yaparsa bil, Allah'tan başka kapı yok. Allah'tan başka affeden yok.